Tüm temizlik bittikten sonra tabancanızı tekrar montaj ederken öncelikle piston aksamını üstteki boşluk yukarıya gelecek, gelecek şekilde tutarak da buraya yerleştirirsiniz ve arkadan ittirerek yerine oturtursunuz. Ardından güvenlik kilidini takıyoruz. Ardından tetik milinin bu şekilde tuttuğunuz zaman uzun tarafı öne gelecek şekilde yerine yerleştiriyoruz. Arkasına yayı yatağa gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve aynı şekilde hava jackına takıyoruz. Ardından tetiğimizi takıyoruz. Öncelikle bunu yerine yerleştiriyoruz ve uzun olan vida yatağını takıyoruz. Arkasından bu parçayı tutturduktan sonra ardından bu parçayı tutturduktan sonra sıkıyoruz ve tetiğimizi takmış bulunmaktayız. Tabancamızın tetik mili ve e, piston ve sey güvenlik kilidi aksamının montajı tamamlandı. Tabancamızın kafa kısmının montajına geçtiğimiz zaman D M F'ye koyduğumuz her O-ring kesinlikle çöpe atılmalı. Ve söktüğümüz yerdeki O-ringlerin tamamını değiştirmemiz gerekiyor. Zaten kutunun içerisinde e, değişim için O-ringler mevcut oluyor. Ve burada gördüğünüz tüm O-ringleri değiştirdik ve montajını yaparken gerekli yağlamayı yapacağız. Aynı şey kabza için de geçerli. Tabancanın tetik mili içerisindeki veya pistonun içerisindeki tüm O-ringlerin söküldükten sonra değiştirilerek tekrar yerine takılması gerekiyor. Burada öncelikle e, check valve aksamını ve kartuş aksamını bir araya getireceğiz. Bu küçük bilyeyi check valve'in alt kısmına atıyoruz ve üzerine yayı bırakıyoruz. Arkasından yayın kapağını şuradaki küçük metal yayın ortasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz.
Ve çevirerek yerine oturtuyoruz. Arkasından filtreyi yerine takıyoruz ve check valve aksamı toplanmış bir şekilde hazır. Ardından kartuş bölümüne geldiğimizde bu yayı kartuşun iç tarafındaki boşluğa bırakıyoruz. Ardından burada gördüğünüz kartuş çekirdeğinin etrafındaki O-ring kısmını yağlıyoruz ve düz bir şekilde yerine takmış oluyoruz. Ve şu şekilde bastırdığınızda yayın geri kendine itiyor olması gerekiyor. Şu an A tarafını toparladık. B tarafına da aynı işlemleri yapıyoruz. Nozzle'ın kapağını nozzle'a takıyoruz. Ardından nozzle'ın yazısı üste gelecek şekilde yerine yerleştiriyoruz. Yazı üste gelmediği takdirde A ve B taraflarını tek ters takmışsınız demektir. Gördüğünüz gibi bu taraf B tarafı ve B tarafının kartuşunu yerine takıyoruz. İlk başta çok sıkmamanız gerekiyor. Yine A tarafının da kartuşunu yerine takıyoruz. Kartuşların tam sıkıştırma işlemini kafayı gövdeye taktıktan sonra yapmanız gerekiyor. Şimdi sadece oturtsanız yeterli. Check valve'in yine O-ring tarafını ikisini de yağlıyoruz. Ve check valve'i yine A ve B'yi karıştırmadan buraya yerleştirip düz bir şekilde basaraktan yerine takıyoruz. Taktıktan sonra daha önceden montajını yapmış olduğumuz kafa kısmını gördüğünüz şekilde nozzle'ın arka başlığı pistonun ucuna gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve ittirerekten yerine oturtuyoruz. Yerine oturduktan sonra bağlantı vidasını yerine koyuyoruz ve kafayla gövdenin bağlantısını bu şekilde yapmış oluyoruz. Ardından bağlantı vidasını kapağını takıyoruz.
Ve sıkıştırıyoruz. Bağlantılar yapıldıktan sonra kartuşun iki tarafını da önce yerine oturtup ardından el kuvvetiyle sıkıyoruz. Tabancamızın tüm temizlik ve bakım işlemi yapıldıktan sonra çalışır vaziyette kullanıma hazır.